Mevsimlik çalışanlar veya rotasyonlu personel için iş kıyafetlerini yönetmekte zorlanıyor musunuz? O zaman esnek iş kıyafeti çözümü tam size göre. İş kıyafeti hizmeti kıyafetlerin sipariş edilmesi, yıkanması ve geri dönüştürülmesini yönetmek için uygun maliyetli ve zahmetsiz bir yoldur. Rotasyonlu çalışanlar bireye özel siparişlere ve farklı beden taleplerine gerek kalmadan her rotasyonlarında iş kıyafetlerini alabilir ve bırakabilirler. Akıllı teknoloji tüm giysileri takip eder. Temiz ve hijyenik iş kıyafetlerinin her zaman doğru miktarlarda ve bedenlerde mevcut olmasını sağlar. Çevrim içi hizmetimiz aracılığıyla her şeyi gerçek zamanlı olarak izleyebilir ve gerektiğinde miktarları, modelleri ve bedenleri yönetebilirsiniz. Esnek iş kıyafeti hizmeti çalışanlara zaman kazandırır ve size daha fazla esneklik, şeffaflık ve tasarruf sunar. İş kıyafeti yönetiminin zorluklarına veda edin ve esnek iş kıyafeti hizmetine merhaba deyin.